Evet sevgili dostlar, yeni bir günde yeni bir videodan hepinize selamlar. Gelin üzere bir önceki videomda böyle elimi alkışlayarak video girişi yapmıştım. Bayrak bu arada güzel gözüküyor. Neyse onu boş verin. Bugün sizlerle beraber şu karşıya hani batık gemiler oluyor ya Minecraft'ta, onun yüzeye çıkmış halini yapmaya çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Video başlamadan birer like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildiğim zilini etkinleştirmeyi unutmayın diyorum. Çünkü videoların ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Hızlıca videoya başlayalım. Benim konuyu nasıl değiştirdiğimi gördün mü Hasan? Giriş yapayım derken bayrağı falan geçme hemen. Hasan, gemiyi nasıl bir yere konumlandıralım?
Evin üstüne.
Tamam. <laughs> Şöyle karşıya yapak, tamam bak. Biraz uzak. Yelkenli falan Hasan. Koyunların yünlerini kessene sen. O da lazım olacak bize. Ben şöyle uzak bir yere düşündüm. Şöyle biraz gidelim. Hasan burası nasıl? Gemi burada olduğunu düşünsene be. Geminin dışı odundan olacak, tamam mı? Ya vurma, bir rahat dur. Şunu bitirek gidek. Çıkamıyorum ya. <laughs> Allah Allah. <laughs> Lan çıkamıyorum. Ben bir davarım. <laughs> He şükür. 2 3.
3.
3 blok aşağıya in. Tamam mı? Hasan 6 oraya, ben de 6 buraya gideyim, tamam mı? Hadi. 6 blok say. Sadece 6 blok sayarak başlasın. Şöyle bunun da üstlerini tamamladık. Bu küçük oldu Hasan. Biraz daha gidelim. Kaç, bir dakika, kaç blok oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
6.
3 tane git, 3 tane ben buradan gideyim.
Ayrıyeten mi?
Aynen. 1, 2, 3. Şöyle bir tane daha üstüne 3. Şimdi nasıl oldu uzunluğu bakalım. İdeal, tamam. Hasan şimdi geminin ortasında yelken olacağı için bunu biraz simetrik yapmamız gerekiyor. Onu bir dakika hesaplayacağım hemen. 1, 2, 3.
Hesap makinesi verir mi?
Yok, gerek yok. 3 tane oldu. Hasan 2 blok gel karşıya öyle. 2 blok. 1, 2, 3. Şuraya bir öf ya. Belirginleşme koy benimki gibi. 3 blok daha gel, tamam mı? Hasan sondan bir blok kır. Karşıya birleştirelim artık. Karşılıklı gelelim. Tamam. Ve şimdi Hasan bunun altını kapatalım. Dur embesil, dur dur. Dur. Bir rahat dursa ölür ya. Toprak ver Hasan. Hasan toprak ver. Kazma kazma, dur kazma. Toprak ver bana hadi. At at toprak at hadi. Oh be şükür ya. Sonunda bitti derken bu nereden çıktı ya? Bir blok daha çıkıyor Hasan. Biraz kısa oldu. Düzle.
Buradan niye başladın ki?
Soru sorma, onunla düzle. Çünkü oradan başlamam gerekiyordu. Bunlarla da üstünü kapatıyoruz. Böyle. Abi koy bloğu aynen. Evet şimdi sevgili dostlar burayı bitirdik. Şimdi bu geminin tam ortasını bulalım bakayım. Şimdi burası ortası zaten. Burası bildiğimiz üzere ortası. Şöyle gelsek.
Buraya yelken koyacağız Hasan.
Ne oldu?
Odun var mı üzerinde? Odun. Buraya yelken koy. Hasan biraz daha çık. Yelken bayağı büyük. Tamam, yeterli. Yeterli. Hasan sağa doğru geminin genişliği kadar git. Sağa ve sola doğru.
O kadar mı?
Yani geminin genişliği ne kadarsa.
Ne kadardı?
Ne bileyim oğlum, baksana yerden. 2, 3 blok. 1, 2,
Buradan belli olmuyor. Evet.
3. Tamamdır. Şimdi şunu kır. Şimdi ne yapacaktık? Hasan, içine yün döşememiz gerekiyor. Yelkeni yapıyor mu Hasan? Hasan yelken yapsana. Ha, ben demiş. Açlıktan öleceğiz ya. Açlıktan kuru ekmek kemiriyoruz ya. Yeter ya. Hasan sen biraz daha yün getirsene. Bunlar yetmeyecek.
Yok ki.
Koyunlar ne güzel duruyor. Atla hadi.
Sen al gel.
Patron benim ha. Bu bölümde patron benim bak. O ne lan? Ha Hasan. Oğlum seni yaratık sandım ya. Ver ver ver. Aynen aynen. Ver bana ver bana ver bana ver. Çabuk. Hasan benim buraya kurduğum iskeleyi niye söktün ya? Ben nasıl çıkacağım şimdi yukarıya? Patronun işini bozmaktan başka bir yararın yok. Şu yere düşecek, al onu.
Sen aslında bunu aslında yanlış yaptın gibi.
Neye?
Bunun yukarıdan olması gerekmiyor muydu?
Ne, yelken mi?
Ha sen zaten yukarı çıkıyorsun, pardon. Bir yanlış anlaşılma oldu.
Evet, fark ettim Hasan. Her şey çok burnuma sokmaya başladın sen. Hayırdır? Şunları tamamlayıp ineceğim, tamam mı? Yeter. Şunu şunu, evet. Hasan bu yünler biraz fazla ama. Oğlum burada kaç tane koyun vardı sen bu kadar buldun lan?
Şey koyunda başka bir şey yapmış olabilirim.
Terbiyesiz. Evet. Şimdi bir de buraya dümen yapmamız gerekiyor. Onun için bir koltuk yapmıştım. Onu da buraya koyduk. Dümen. Dümeni de şöyle temsilen. Böyle mi oluyor? Olur mu böyle?
Dur, aklıma bir şey geldi.
Fikir geldi aklıma. <laughs> Üzerine bir halı koysana nasıl duracak? Biraz merdiven yapmamız gerekiyor Hasan. Merdivenle çıkabilir miyim acaba? Evet, çıkılıyor. İki tane buraya. Aynen. İki tane de yine buraya. İnebilirsem. Çok iyi.
Kaptanım.
Efendim Amele.
Size burada bir sürprizim var.
Göster bakayım.
Sizi burada resmetmeye çalıştım.
Oo, seni terfi ediyorum. Oo, <laughs> ben. Bu emin misin bana benzediğine? Var mı bir alakamız? Bak bakayım. Dur la, bakamıyorum.
Renkler karışmış olabilirim. <chuckles>
İyi. Benim sefere giderken giydiğim kıyafetle çizmişsin beni. Tekrar koy onu. Onu koy oraya. Bu ne lan? Bunu sil. Bunu sil. Ressam daha düzgün bir şey çiz. Çabuk. Bana benzeyen bir şey çiz. Mavili bir şey olsun. Hadi bakayım. Bana bak, öyle resmet beni.
Siz aldınız. Siz aldınız.
Ben mi aldım? Beni suçlama.
Evet.
Al bakayım. Hadi beni resmet. Çiz beni. Yan tarafa. Bu olmadı. Biraz aşağıya koy. Seni terfi edeceğim bak hadi. Biraz aşağıya koyabilirsin. Biraz ekranın kenarına dur. Biraz aşağıdan yap onu. Aşağıdan yap.
Siz aldınız yine.
Ben mi aldım? Ben almışım.
Siz orada durmayın.
Benden yükseğe çıkma. Benden yükseğe çıkma. Ben kaptanım çünkü. Evet hadi yapabilirsin. Çiz beni. Hadi.
Evet, bu ben. Bu benim işte. Heyecandan yanlış tuşa bastım. Aynı ben bak. Evet, şöyle bir bakayım. Tabii ki ben ya. Hiçbir farkı, hiçbir ayrımcılığı yok. Benim tahtım neredeydi? Tahtım. Bu mu benim tahtım? Bana bunu mu layık gördün dostum? Terfi edilen çocuk. Arkama da bir Hasan, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Arkasında yüksek bir şey çıkar mı?
Sen ne sandın beni? Hayır, senin derdin ne?
<laughs> Nasıl ne sandın seni? Bunu, bak bunları kenara bunu koyan kim bilir daha ne yapar yani. Gidip bunun içine adam kim bilir daha ne yapar? Ben kaptanım oğlum, hadi ya. Söyletme lan beni, hadi lan. Bak hadi. Kaptan bak gemiye merdiven yapıyor ya. Utan ya. Serinledim ya. Burada sandık olması gerekiyor. Aa, ışık da var. Bizim sarayımızda ışık olmasın mı? Olsun. Birisi benim yanımda. Diğeri burada. İkisi ortada. Şurada. Yelkenin burasında. Diğer ikisi de arkada. Şuraya ve şuraya. Hadi bak, seni terfi etmeme çok az kaldı. Hadi şu gemiyi de adam akıllı yap bundan sonra. Ne kadar gemi mimari bir şeysi versek sana hep bozuyorsun çocuk. Bekle bana bir daha vurma. Bir daha sakın öyle bir hataya düşme. Bunu al bakayım sen ileriye. Bana geldi. Bir şey de yap dostum, ben bir şey dediğim zaman. Terfi edeceğim seni hadi. Ben böyle oturacağım. Burada. Buraya. Evet. Nasıl yapmıştın sen onu? Yap bakayım. Sana şunu veriyorum. Ve sana şunları veriyorum. Bunlar bana gelmiş. Yap bakayım hadi.
İşte şu hayatta olan sizsiniz.
Senin tahtın bu. Gel bak. Bu. Nasıl? Büyüyünce gelsin sen buraya, tamam mı?
Harika. <laughs>
Yeter, çok sevinme. Hemen cıvıtma. Burada bir sorumluluk var. Burada bir iş var. Tamam mı?
Emredersiniz.
Dümenim nerede benim? Dümenim şuradan. Evet. Bu da dümenim olsun. Resmim de ileride çok güzel duruyor. Kendi resmimi görmek benim hoşuma gider. Bu resim nedir böyle? Daha güzelini çiz ya. Sen krala ne ima etmeye çalışıyorsun? Bak iki oldu ha. Bak adam. Sen kimsin? Senin adın ne? Ben sen nereden buldum? Sakın ha kendimde bir şey yapayım deme. Olmaz. Bak geminin düzenini bozuyorsun. Senin biraz kötü olman gerekiyor. Fakir olman gerekiyor. Yoksa senin benden farkın kalır mı? Ya da yap. Çocuk yap. İzin veriyorum, yap. Kalbin kırılmasın. Evet, yine benim resmim. Gemiyi yağmalamaya gelenler benim olduğunu anlayacak.
Tabii efendim.
Aferin aferin. Gözüme giriyorsun çocuk. Seni terfi ediyorum. Sen benim ondan sonra sol kolumsun, tamam mı? Korsanlarda sağ kol yok, sol kol var, tamam mı? Sol kol önemlidir. İn lan aşağıya. Bak bak bak. Benim yerime çıkıyor. Ayıp denen bir şey var. Sen hiç mi aile terbiyesi almadın? Annene söyleyeyim mi sana? He? Kulağını çeksinler mi? Ayıp denen bir şey var ya. Geç şuraya. Soluma geç. Geç soluma. Bana silah çekme. Bak ayıp denen bir şey var. Ayıp oluyor. Silah çekme bana. Soluma geçer misin artık? Senin adın ne? Ben seni nereden buldum? Bak benden yükseğe çıkmaya çalışıyor. Kralın oğluyla.
Senin derdin ne? Tam olarak ne istiyorsun?
Kralına doğru konuş. Ben seni nereden buldum biliyor musun?
İsyan. İsyan başlasın.
İsyan mı? <laughs> İsyan mı? Dur. İsyan etme. Seni bir tane daha terfi edeceğim. Seni bir daha terfi ediyorum. Bundan sonra bu geminin ikinci kaptanı sensin. Bu gemi ben yokken bundan sonra sana emanet. Tamam mı? Sana güveniyorum. Güvenebilir miyim?
<laughs> Hayır. Yani şey, evet.
Ha tamam. Şimdi gel videonun kapanışı yapmamız gerekiyor. Gemiye benzememiş gibi mi?
Hayır, yanlış söyledim. Gemi harika.
Ha, bir an gemiye benzememiş lan bu dediğini duyar gibi oldum. Ama ben yanlış duymuş olayım hadi onu. Başka bir şeye benziyor ha. Uyu lan.
Yani şey.
Uyu bakayım sen bir. Uyu. Hemen uyu. Beni ikiletme. Uyuyacaksın. Kalk desem kalkacaksın. Kalk bakayım. Aferin. Gel gidelim sana şuradan bir kapak resmi alalım. Evet sevgili dostlar, umarım gemi yapma videomuz hoşunuza gitmiştir. Hasan'ı bildiğiniz üzere terfi ettik. Hasan Sevici'nin havaları uçuyor şu anda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.